Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Kabir azabı var mıdır diye soruldu. Kıymetli kardeşlerim, duyular ve akıl yürütmeyle bilinmeyip vahiy yoluyla sabit olan gaybi konulardan biri de kabir azabıdır. Bu husus bazı ayetlerin işareti, çeşitli hadislerin de açık beyanlarıyla bilinmektedir. Bir hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: kabir ahiret duraklarının ilkidir. Bir kişi o duraktan kurtulursa sonraki durakları kolay geçer. Kurtulamazsa sonrakileri geçmek daha zor olacaktır. Buyurularak ölümle ahiret hayatının başladığı ifade edilmektedir. İnsan öldükten sonra kabre konulunca Münker ve Nekir adında iki melek kendisine gelerek soru soracaklar. İman ve güzel amel sahipleri doğru cevaplar verecekler ve kendilerine cennet kapıları açılacak, cennet gösterilecektir. Kafir ve münafıklar ise bu sorulara doğru cevap veremeyecek. Onlara da cehennem kapıları açılacak ve cehennem gösterilecektir. Kafirler ve münafıklar kabirde acı ve sıkıntı içinde azap görürlerken, müminler nimetler içerisinde mutlu ve sıkıntısız bir hayat süreceklerdir kardeşlerimiz. Bu konu bu şekildedir. Kabir azabı vardır kardeşlerimiz. Bunu unutmayalım, ona göre yaşayalım efendim. Hayırlı günler.